Merhaba, bu sefer bu videoda yoğun istek üzerine ağaç, yani yüksek voltajlı ağaç, tahta üzerine desenler çizilen cihazı yapacağız. Cihazın devresini yapacağız. Tabi bu normalde 220 voltu binlerce volta yükseltiyor. Ama ben burada biraz daha farklılık yapacağım. Şöyle minik bir trafodan yapacağım. Yani yapılışını minik bir trafodan göstereceğim. Siz isterseniz koca bir trafo da yapabilirsiniz. 12 voltu yükselteceğiz burada. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Yapımı için yükselten aslında sekonder kısmını şöyle göstereyim. Hatta telin ne kadar ince olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. 0,08 milim kalınlığındaki kablodan yararlanacağım. Primeri ise 0,70 milimlik bir tane kablodan yararlanacağım. Bu primeri 0,70 kablodan 3 tura 3 tur sarıyoruz. Sekonderi ise sarabildiğimiz kadar saracağız. Burada ne kadar çok sararsak o kadar voltaj çıkacaktır. İsterseniz hemen yapımına başlayalım ve ilerleyen dakikalarda önemli noktaları ben sizlere söyleyeceğim. Evet, sarım işlemini bitirdim. Sarım işlemini bitirdikten sonra bir güzel bantla sarıyoruz. Çünkü bu teli birazdan sarımın üzerinden tekrardan geri götürüp şuradaki pine lehimleyeceğiz. Eğer bunu iyice bir bantlamazsanız bu arada bir ark atlaması oluşacaktır. Eğer siz benim gibi şöyle bölmeli bölmeli trafo kullanmıyor da normal düz bir trafo kullanıyorsunuz. Ben burada bir tane düz trafo da yaptım. Bu da yüksek gerilim veriyor fakat bunun gücü çok yüksek olduğu için yani voltajından çok gücü var. Bu biraz daha tehlikeli olduğu için bunu kullanmayacağım. Bunun yapımı aşamasında birkaç fotoğraf çekmiştim. Onları şuralarda bir yerde gösteririm. Eğer böyle bir trafo kullanıyorsanız, bunun gibi bölmeli kullanmıyorsanız her sardığınızda, örnek veriyorum. Şu bizim telimiz olsun. Şöyle sardık. Şunu şuradan sarıp şu başa geldiğimizde bu bölümün üstüne 1 2 3 tur 2 3 tur bant sarıyoruz ve üst bandın üstüne tekrardan sarımımıza devam ediyoruz. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu niye yapıyoruz? Hemen onu da söyleyelim. Örnek veriyorum. Şu bölümdeki voltaj oluşumu, şu bölümde diyelim 500 volt oluşuyorsa şurada da 500 volt oluşuyordur. Toplamında 1000 volt yapıyordur. Eğer bu ikisi bir arada olursa 1000 volt ne oluyor?
Yani şuradan şuraya bir elektrik sıçraması olacaktır. Ama bunu yapmamak için her bir voltaj bölümünü böylelikle ayırmış oluyoruz. Yani her tarafta belli bir miktarda voltaj üretiliyor ve bundan dolayı sıçramalar kendi arasında olmuyor. Ama böyle yapmayıp da tümünü bir seferde yaparsak ne olacak? Orada bir voltaj sıçraması olacaktır ve trafonuz güçsüz olacaktır. Hatta şöyle göstereyim. Daha önceden şunu hatırlayanlar vardır. Şöyle bir yüksek voltaj trafosu yapmıştık. Kartonla yaptığımız için şurada bir voltaj sıçraması olmuştu. Yani şuradaki nüveye bir voltaj sıçraması oluyordu. Bunun olmaması için böyle bir bölümlü trafo kullandım ben. Hatta şurada da görmüş olduğunuz gibi her bir bölümü kartonlarla ayırdık. Tabi burada plastik bir madde kullansaydık daha iyi bir verim alırdık. Sadece tek sıkıntımız şurasıyla şuranın karton birleşimi açık olduğu için bir voltaj sıçraması oldu. Yoksa gayet güzel bir verim oluyordu. Ama şu plastik olsaydı daha iyi olurdu. Şimdi trafo seçimi olarak, trafo nüve seçimi olarak şöyle göstereyim. Arasında boşluk olanı tercih etmelisiniz yüksek voltajda. Çünkü bunun sebebi şurada üretilen manyetik alan bu trafo üzerinden yanlardan dolaşarak kendisini tamamlıyor zaten. Şu arasının boş olması bizim şurada üretilen manyetik alanın tamamıyla tümünün nüveye değil de şuradaki bobinlere iletilmesi. Bundan dolayı şöyle ortası boş olan tercih edin. Şu benim yaptığım ortası boş değil ve bundan dolayı voltajından daha çok gücü artıyor. Eğer böyle boş olan tercih ederseniz voltajı daha çok yükselecektir. Güçte tabi düşmeler olacaktır. Şimdi trafomuzu şöyle bu teli getirip şuraya lehimleyeceğiz. Daha sonra üstüne bir güzel iyice bir izole etmemiz lazım. Şimdi bunu yapıp videoya devam edeceğiz. Evet, gerekli olan her şeyi yaptım. Devremiz burada, trafomuz burada. Şimdi devremizden bahsetmek istiyorum. Devremizde iki tane IRF 3205 kullandım. 470 ohmluk direnç kullandım. Ve iki tane diyot kullandım ve bir tane de şok bobini kullandım. Diyotların beyaz kısmı her zaman MOSFET'lerin orta bacağını gelecek şekilde lehimliyorum ve burada bir tane kondansatör bağladım. Bu kondansatörü hatırlayanlar olacaktır. İndüksiyon ısıtıcıda kullanmıştık biz bu kondansatörü. 350 mikrofarad, 200 volttu yanlış hatırlamıyorsam. Ayrıca bir tane de şöyle iki tane 470 ohmluk diyot kullandık. Diyotların bağlantı noktası Her iki birleşim noktası indüktör bobinimize gidecek. Boşta kalan bacaklarsa diyotlarımızın siyah tarafına gelecek. Diyotlarımız 1N4007 diyotlar ve diyotların siyah tarafı ise bizim gate'e gidecek ki yani tetikleme ucu olacak. Bu şekilde yüksek frekanslı bir sürücü yapmış olduk. Bize frekans, niye yüksek frekans yaptık? Trafolar bildiğiniz üzere en verimli çalışma frekansı yüksek frekanstır. Yüksek frekanslarda çok güzel çalıştığı için biz burada yüksek frekanslı bir devre yapmış olduk. Şimdi isterseniz hemen devremizi çalıştıralım. Burada bir ucunu şurada tahtaya vidaladığım vidaya bağlayacağım. Evet, diğer ucunuysa şöyle ilk başta bir çalışıp çalışmadığını test edeceğim. Daha sonra tahtayı ıslatarak yakma işlemine başlayacağım. Evet, şu an gücümü bağladım ve boştayken 700 miliamperlik bir yük çekiyor. Wow. Gerçekten gayet başarılı. Şuraya kadar uzadığına göre yani bu şu an 2 santimlik bir mesafe. Evet, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi şöyle diğer ucunu şu şekilde kontrol kalemin ucuna bir bez bağladım ve bunu biraz da ıslatacağım. Daha sonra kabloyu şuraya bağlayacağım. Bez bağladım çünkü bezi vurduğum yerde daha fazla yüzeye temas etsin ve yakma işlemi daha başarılı olsun diye böyle bir sistem yaptım. Şimdi hemen kontrol kalemi de ıslatıyorum. Evet, bezimi ıslattım bu işlemde. Şimdi bu ıslaklığı tabi tahtaya da süreceğiz birazdan zaten. Ama şu kabloyu ilk önce şöyle bir bağlayayım. Evet, kablo bağlama işlemini yaptık. Tahtamızı şöyle bir kenara alalım. Şimdi bir bezimizi daha ıslatıp tahtanın üzerine süreceğiz. Burada ben sadece su kullanıyorum. Burada suyun içine karbonat koyarsanız daha verimli hale geliyor. Veya kola da kullanabilirsin. Yani suyun iletkenliğini arttırırsanız daha iyi oluyor. Tabi suyun iletkenliğini arttırırken suda yapış yapış, yani şeker maddesi olmasına dikkat edin. Bu olduğunda daha çabuk yanma işlemi oluyor. Ama tabi deseni de daha güzel çıkması için şeker gibi malzemelerin bulunmaması gerekiyor. Şimdi gücü veriyorum. Evet, şu an gücü verdim. Görmüş olduğunuz gibi kontrol kalemim şu an yanıyor. Bakalım. Evet, bezden bir verim alamadık. Normalde öyle olması gerekiyordu ama olmadı. Şimdi hemen bir bakacağım. Niye olmadı? Galiba ben burada bezi biraz ıslanmamış. Bezin iyice ıslanmasına dikkat edelim. Bakın bezde burada kuruluklar kalmış ve kontrol kalemine temas etmediği için iş görmedi. Şimdi bunu iyice bir ıslatacağım. Biraz suda bekleteceğim. Daha sonra sizlere döneceğim.
Evet, bezimiz iyice bir ıslandıktan sonra tüm suyu çektikten sonra tekrardan sarma işlemini yaptım. Ve şimdi tekrardan gücü vereceğim. Evet, şu an gücü verdim. Kontrol kalemimiz yanıyor. Şöyle çektim. Verdim. Evet, gayet güzel bir şekilde. Wow. Evet. Şimdi kontrol kalemimi şurada tutarken bir başka bezle de ıslatma işlemini yapacağım. Evet, yanma işlemi başladı şu an. Şuradaki trafoyu büyüterek daha iyi bir verim alabilirsiniz. Ben burada sadece işin nasıl olacağı hakkında bilgi amaçlı bir video çektim. Ve buradaki trafoyu küçük kullandım. Siz büyük kullanın. Ben sadece işin burada temel mantığını, temel prensibini anlatmaktı. Şimdi işlemimize tekrardan bakalım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde bu sefer yakma işlemini yapıyor. Tabii bunu şöyle göstereyim. Böyle yaparsam daha da fazla olduğunu, etkisini göreceksiniz. Tornavidanın etrafını görüyor musunuz? Nasıl yanıyor? Tabii ben burada saf su kullandım. Eğer siz burada karbonatlı bir su kullansanız emin olun daha güzel bir verim alınır. Yani suyun iletkenliğini arttıracak bir şey olsa daha süper bir verim alınır. Evet, şimdi diğer trafoyu getirdim. Bu biraz daha güçlü demiştim. Şimdi onu çalıştıracağım. Hemen çalıştıralım. Bir de onun nasıl bir tepki verdiğini görelim. Şöyle her iki kabloyu şöyle şuraya sabitlemeye çalışacağım. Şurada kalsın bu. Da şöyle yapalım. Çünkü bu biraz tehlikeli olduğu için açıkçası dokunmaya korkuyorum. Şu şöyle görünür açıda. Diğerini de penseyle tutacağım. Şu lambayı kaldıralım. Evet. Şu şekilde tutsam bana yeterlidir. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın. Çalıştırmaya başladım. Boştayken 117 miliamperlik güç çekiyor. Wow. Şunun şu sesine bakar mısınız? Sesi bile ürkütücü. Bakın. Wow. Oo, kabloyu eritiyor. Şimdi şurada bir de 100 wattlık bir lambam var. Hemen şunu bağlayacağım.
Ne kadar tehlikeli olduğunu daha iyi anlayabilmeniz için. Şöyle 100 wattlık bir lambamı bağladım. Lambamı şu açıya alayım. Evet. Şimdi veriyorum şoku. Veriyorum coşkuyu. Verdim. Bakın. Görüyor musunuz? İşte tehlike dediğim şu. Eğer 100 wattlık bir lambayı şöyle yüksek bir voltajla yakabiliyorsa gerçekten sıkıntılı. Bakın. Demek istediğim de tam olarak şuydu. Bakın. Bahsettiğim olay şu. Şöyle ışığı kapatayım. Bakın şunu görüyor musun? Şu arktayken lambayı <laughs> konuşamadım. Şu arktayken lambayı yakabiliyorsa eğer bunu tutsanız emin olun hiç tutmak da istemeyeceksiniz. Bakın şu arkta 100 wattlık bir lambayı yakıyor. Görüyor musunuz? İşte güç dediğim bu. İşte tehlikeli. O yüzden emin olun şöyle bir şey yapmak istemezsiniz. O yüzden ince kullanın kablolarınızı. Ben burada biraz kalın kullandım ve arada boşluk olmayan bir trafo olduğu için gücü çok yüksek geldi. Şu trafonu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda, bir sonraki projelerde görüşmek üzere. İstek bir video varsa mutlaka yorumlar kısmında belirt. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki projede görüşmek üzere.